Merhaba değerli izleyiciler. Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cidden gün sevilen, imanetin, başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerimizin özel olarak topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de tezileyicili, sevilen oyuncularımızla mızlayıcili, yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.